Evet, merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugünkü konumuz atom çaplarını ve iyonlaşma enerjilerini sıralamak. Periyodik cetvelde hangi yöne doğru atom çapları artıyordu, hangi yöne doğru iyonlaşma enerjileri artıyordu, bunları kıyaslayacağız. Evet, atom çapları ne demekti? Şöyle diyelim. Atom çapları çevremdeki halka sayısı arttıkça çapım artar. Yani yörünge sayısı arttıkça çapım artar. Eğer yörünge sayılarım aynı ise proton numarası büyük olan çevremdeki halkaları daha çok çekeceğinden dolayı çapım küçülür. O yüzden şöyle diyebiliriz. Periyodik cetvelde soldan sağa doğru gittikçe yörünge sayılarım aynı ama proton sayım arttığından dolayı çap bu yöne doğru azalır. Aşağı doğru yörüngem arttığından dolayı çap bu yöne doğru artar. O zaman sıraladığımda X'e dört dedim. iki, iki. Y'ye beş dedim. Proton numaram beşmiş. iki, üç. Z'ye on bir dedim. iki, sekiz, bir. E burada yörünge sayım en fazla olan kim? Z. O zaman çapım en büyük olan kimdir? Z'dir. Ondan sonra baktığımda ise X ile Y'nin X ile Y'nin yörünge sayıları aynı. Proton numarası büyük olan kimdir gençler? Y'dir. O zaman çapım nedir? En küçük odur. O zaman X'in çapı büyüktür. Kime göre? Y'ye göre. Zaten bu sıralamaya baktığımızda buradaki mantıktan geliyor. B şıkkı diyelim. B şıkkı diyelim. İyonlaşmayla, iyonlaşmayla çap neydi gençler? Ters orantılıydı ama istisnalarımız vardı. Şimdi baktığımızda çap bu yöne doğru, çap bu yöne doğru, pardon, çap bu yöne doğru ne oluyordu? Azalırdı. İyonlaşma enerjisi ise genellikle artar gençler. Neden dolayıydı bu? Modern atom teorisinde işleyeceğimiz ya da işlediğiniz e, küresel simetriden dolayı normalde nasıl beklerdik? sekiz A büyüktür. Yani çap azaldığından dolayı iyonlaşma enerjisi artacak. En küçük çapım nerede? sekiz A'da, aynı periyotta. O zaman ne beklerdim? İyonlaşma enerjisi en büyük sekiz A'yı beklerdim. Sonra yedi A'yı beklerdim. Sonra altı A'yı beklerdim. beş A, dört A, üç A, iki A, bir A şeklinde. Halbuki burada istisnalar olmuştu. Küresel simetriden dolayı nasıl meydana gelmiş gençler? sekiz A büyüktür yedi A'dan. O da büyüktür beş A'dan. altı A, dört A, iki A, üç A ve bir A şeklinde idi. Bunları hatırlıyorsunuzdur. Aşağı doğru indikçe de neydi gençler? Bunu kesinlikle söyleyebilirsiniz. Çap artar, iyonlaşma enerjisi ise iyonlaşma enerjisi ise bu kesinlikle azalır. Şimdi X'e baktığımda X kaçtı? Proton numaram dörttü. iki, Proton numaram dörttü. iki, iki. E, Y'ye baktığımda ise beşti. iki, üç. Z'ye baktığımda ise neydi? iki, sekiz, birdi. Çap sıralamam nasıldı normalde? Çap sıralamam Z büyüktür, Z büyüktü, X'ti, Y'di. X büyüktü, Y idi. İyonlaşma enerjisi aslında mantıken şöyle beklememiz lazımdı. Evet, yazamadım. İyonlaşma enerjisini normalde Y büyüktür, X büyüktür, Z çıkması lazımdı. Bakalım hakikaten doğru mu? Bir bakalım. Z'nin e, çapı en büyüktü, doğru. Z'nin çapı en büyüktü. O yüzden Z'nin iyonlaşma enerjisi nedir gençler? En küçüktür. Ama X ile Y e, birisi ikinci periyot iki A grubunda, Y ise üç, ikinci periyot üç A grubunda. Burada ne özelliğimiz vardı? iki A üç A'dan büyük de aynı periyotta. O zaman kimin e, iyonlaşma enerjisi daha büyüktür? X'in iyonlaşma enerjisi büyüktür. O zaman Z küçüktür, Y küçüktür, X şeklindedir iyonlaşma enerjisi. O zaman X'in iyonlaşma enerjisi büyüktür Y'den, o da büyüktür Z'den olmalı. Yani her gördüğümüz dedeyi aksakallı zannetmeyelim. Tamam mı?